Yani hep futbolun içinde, oyuncuların hep futbolun içinde olacaktık ama bugün maalesef biraz futbolun dışına çıktık. 22-23 dakikalık oyunda oyunun görüntüsü çok farklıydı ve kazanmayı kendisine ilke edinmiş bir takım görüyorduk. Her şeyle üstündük. Avantaj kuralları ve oyunun gereken oyun şekliyle oynamak isteyen takımıyla hepinizin mutlaka takdirini kazanmıştır ki eksik kaldıktan sonra da aynı oyunu oynamaya çalışan bir takım vardı. Özellikle kartlar konusunda ve avantajlar konusunda yaşadığımız, oynamak isteyen takımın yaşadığı sorunu altını çizmek gerekiyor. Futbolcular da hata yapıyor. Diğer paydaşlar da hata yapacak ama bugünkü hatalar maalesef oyunu etkiledi. Oyunu etkileyecek hataları yapmamak gerekiyor. Bunun da nasıl bizler oyuncularımızı oynatmıyor ya da farklı bir şekilde değerlendiriyorsak artık bunu da değerlendirecek kurumlar düşünmelidir. Fenerbahçe şampiyon olacak arkadaşlar. Bunu çok net söylüyorum. Bugün biz taraftarlarımızı üzdük. Bizi destekleyen, duruşu olan, bu duruşundan vazgeçmeyen ve herkese örnek olan çok güçlü bir camiamız var. Bunlara karşı olan sorumluluklarımızı çok iyi biliyoruz. Ve biz bundan sonra kimle sahada olursak olalım hep kazanacağız. Kazanmak için oynayacağız. Bunun oyuncularımızın üzerindeki yaratmış olduğu etkiyi çok net bir şekilde gördüm ve ben de aynı duyguları yaşıyorum. Bu adil bir yarış. Adil yarış içerisinde kalmasını da canı gönülden diliyorum. Umarım bu adil yarışın içinde bu yarışı adilleştirmenin dışına çıkacak her şeyin sonu olur. Bugünden itibaren Fenerbahçe yine taraftarlarını üzmeyecek. Oynadığı oyunun karşılığını alacak, almaya da devam edecek. Yediğimiz golde avantaj kurallarıyla ilgili her iki takıma verilmiş olanlarla ilgili bir değerlendirmeyi sizin yapmanızı rica ediyorum. Bir objektif gözle bakarsanız çok daha net görürsünüz. Bir takımın karşılıklı oyunda oyunlar eşit olmalı. Bir takımın zarı 6-6'sı var, bir takımın 5-5'i yok. Olmaz yani. Hepsi aynı eşit oynanır. Maalesef bunun da cezasını rakip kesti. Ama bu adaletli oyunu adaletli ortaya koyacak birimler var. Onları biraz da düşünmek lazım. Kaybedebilirsiniz. Biz sonuçta iki tane maç kaybettik. Evet. Ama Fenerbahçe'nin oynadığı oyun ve bundan sonra oynayacağı oyun da ortada. Biz kendi oyunumuza bakıyoruz. Kendi işimize bakıyoruz. Ama bu oyunu adil oynamak için de biraz da sesimizi duyurmak gerekiyor. 10 kişi kaldıktan sonra yine oyun hakimiyeti bizdeydi. Oyuncularımız elinden gelen mücadeleyi ortaya koydular. Golü atarken maalesef golü yedik. Dediğim gibi biz 25 milyon duruşu olan ve bunu bütün ülkeye kanıtlamış bir takım taraftarın temsilcileriyiz. Biz gerekeni yapacağız ve bu takım şampiyon olacak.